Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Uzun zamandır birlikte değiliz sevgili dostlar. En son Belarus Havalimanı'ndan sizlere seslenmiştim. Türkiye'ye geldikten sonra videolar devam edecek demiştim. Evet, nihayet karşınızdayım sevgili arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar acayip heyecanlıyım. Başta söyleyeyim. Acayip heyecanlıyım. Niye heyecanlıyım bilmiyorum. Belarus'ta yedik içtik, eğlendik. Allah affetsin. Güzel videolar çektik. Ağzımızı yaya yaya konuştuk oralarda. <laughs> Siktir falan çaldık millete. Buraya geldik mi böyle bir gerginlik başladı bizde. Tabii memleketin havası, suyu öyle farklı. Evet arkadaşlar, uzun zamandır birlikte değildik. Belarus'tan sonra gelir gelmez işbaşı yaptık. Allah'a şükür. Kazasız belasız işimizin başındayız, çalışıyoruz. Bu süre zarfı içerisinde tabii Instagram'dan, Facebook'tan bana ulaşan arkadaşlarımız, takipçi kardeşlerimiz oldu. Bunları akşama kadar fıtı fıtı laf yetiştirmekten bir türlü video çekmeye fırsat ne yaptım bulamadım. İyi de oldu çünkü kafamda belli projeler vardı zaten. O gelen sorulardan ve isteklerden dolayı da belli şeyler kafamda netleşti arkadaşlar. Güzel arkadaşlıklar edindik. Güzel arkadaşlıklar edindik. Onun için bundan sonra videolar son sürat gelecek sevgili dostlar. Peki neler olacak videolarda hemen bahsedelim. Abi çayımız yok. Şu anda <laughs> çayım yok. Çaysızım. Bana bir bardak çay lazım. Neyse, benim yerime siz için. Arkadaşlar önce şaka bir tarafa, yeni gelen takipçi arkadaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkür ediyorum onlara. Çünkü hedefim 2020 yılında 100 aboneyi yakalamaktı. 100 aboneyle yeni yıla girdik. İnşallah 2021 yılı sonuna kadar kanalı 1000 aboneyle yılı bitirmek. İnşallah sizlerin de sayesinde, desteğiyle 1000 aboneyle yılı bitirmek. Hedefim bu. Tabii yeni gelen arkadaşlarımızdan bir kısmı yurt dışı seyahatinden kanala girip videolar izleyen arkadaşlarım. Hem bu yeni arkadaşlarıma hatırlatmak babında, zaten eski takipçiler biliyor. Eski takipçi arkadaşlarım kanalın formatını biliyorlar. Yeni gelen arkadaşlarıma da, yeni gelen takipçi kardeşlerime kanalın formatını burada anlatmak istiyorum. Hem bir değerlendirme yaparız. Kanalla ilgili projelerimi de size anlatırım. Ondan sonra bitiririz. İleriki günlerde çekmek istediğim videolar var. Onları pat pat kanala atacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kanal yine bundan sonra Mustafa Sürek TV olarak devam edecek. Tabii her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum. Sadece özel güvenlik kanalı değil kanal. Baştan beri her zaman hatırlatıyorum aralara. Özel güvenlik camiasıyla alakalı videolar çekmekle beraber ki bundan sonra mesleğimizle ilgili çok detaylı videolar gelecek. Başta söyleyeyim. Nedir bunlar mesela? Hemen aklıma gelmişken.
Mesela özel güvenlik nasıl olur? Anlatabildim mi? Özel güvenlik olmanın vasıfları nelerdir? Veya güvenlik görev esnasında sorumluluk alanımızda herhangi bir darpla, kavga, dövüşle karşılaştığımızda veya bir olumsuz durumla karşılaştığımızda, maruz kaldığımızda nasıl hareket edeceğiz? Bunları her yerde bulamazsınız arkadaşlar. Kafaya copu mu yedin? Demir mi yedin? Tutanağı nasıl tutacağız? Veya çalıntı, kayıp, buluntu eşya mı var? Bunlarla ilgili süreç nasıl işler? Rapor nasıl, tutanak nasıl tutulur? Ne yazılır, nasıl yazılır? Detaylı detaylı videolar gelecek arkadaşlar. Bakın çoğu yerde, çoğu sektörde bunları anlatmaz şefler, müdürler. Çoğu zaten kendileri de bilmez de. Yani kafadan belli kalıp vardır, yazar geçer. Neyse, atıyorum adam işten çıkacak, istifa edecek. Güvenlik olmaz, herhangi bir sektörde de olabilir. Yani şöyle mi yapacak? Siktir la, bundan sonra size çalışmıyorum amına koyayım. İstifa ediyorum mı diyecek, yoksa bunun belli bir süreci mi var? Yani nasıl biz davranacağız da kendimizi haklıyken haksız duruma düşürmeyeceğiz? Değil mi arkadaşlar? O eskidenmiş. Kapıyı vurup çıkıyormuşuz. Öyle yok. Bundan sonra belli haklarımız var. Hangi sektörde çalışırsak çalışalım kapıyı vurup çıkmak yok. Öyle. Uzatmıyorum. Kısa kısa. Dediğim gibi meslekle alakalı aklınıza gelebilecek her şeyi burada işliyoruz. Ama işlerken şöyle bir metot uygulayacağım. Bu yurt dışı seyahatinde de çok eski videoları izlediğimde şunun farkına vardım. İşte bir konu işliyorum. O konuyu 25-30 dakika anlatıyorum. Anlatırken başka şeyler anlatıyorum. İşte başıma şu geldi, şurada şu falanca arkadaş bunu yaptı. Sektörde bunlar var, şunlar var derken anlatacağım mevzunun dışına çıkıyorum. Çoğu yerde çıkmışım. Dolayısıyla şimdi ben olsam 30 dakika bir video izlemem. Öyle yani. Çok zor izlerim. Onun için konu bütünlüğü dağılmadan bir konu seçip ona hazırlanıp 3 dakika, 5 dakika, belki 6-7 dakika bunu kısaca anlatıp diğer konuya geçeceğiz. Ertesi gün diğer konuya geçeceğiz. Pat pat. Yani arkadaşımız girdiği zaman kanala hemen bilgi sahibi olacak. Kısa, öz, araya fazla bir şeyler katmayacağız. Yani format bundan sonra böyle kısa ve öz olacak arkadaşlar. Meslekle alakalı. Özellikle abi heyecanla heyecanla anlatıyorum bağıra bağıra. Ya öyle uzun zamandır bir arada değiliz ya. Uzun zamandır bir arada değiliz. Biraz gerginleştim böyle. <laughs> Heyecanlandım arkadaşlar. Özellikle Nisan'ın 15'ine kadar. Çünkü sezon Nisan ikinci haftası açılacak arkadaşlar. Nisan'ın 15'ine kadar bu konuları işleyelim. Nisan'dan sonra sezon açıldığında bomba, bomba gibi gireceğiz sezona. Sezon açıldığında ne yapacağız? İzin günü tatilde matilde halk plajına gideceğiz. Antalya'da bir sürü halk plajı var. Veya size göstermek istediğim güzel yerler var.
<laughs> Beni dinliyorlar. <laughs> Buralarda geziyor akşam lojmancılar. Beni dinliyor. Halk plajına gideceğiz arkadaşlar. Çadırımızı kuracağız. Çadır derken yani <laughs> seyahat çadırı. <laughs> Çadırımızı kuracağız. Ondan sonra Polonyalı, Rus, Ukrayna hatunlara mikrofon uzatacağız. Ne yaptın? Niye geldin la buraya? <laughs> Ne bak. Niye geldin la Türkiye'ye? Değil mi mesela? Çoluk çocuk, gençler falan orada eğlence tarzında. Eğlence tarzı arkadaşlar. Biz işin ipleriğinde puştuğunda değiliz. Baştan söyleyeyim. Kırmızı kırmızı çizgimiz bu. Milletin orasını burasını deşifre etmeye gerek yok. Anlatabildim mi? Çizgimiz bu. Eğleneceğiz, muhabbet edeceğiz. İşte orada bir Rus hatunla karı koca veya yalnız bir kızı yakalayıp onda muhabbet, sohbet. Öyle. Bunları bekleyen arkadaşlar var. <laughs> Buradan selam gönderiyorum. <laughs> Bana yazıyorlar abi şöyle mi böyle mi diye. <laughs> Abicim emek, emek, emek harcayacaksın. Tabii. Emek vereceksin. Tabii yarabbim ya. Neyse işin bokunu çıkarmayalım da. Öyle eğlence, sohbet videoları bekleyen kardeşlerim var. Evet. Şu meslekle alakalı videolar çekelim. Aralarda onlardan bahsedeceğim. Tabii. Neyse. Kanalın formatı böyle. Bir, mesleğimizle alakalı aklınıza gelebilecek her türlü konuyu işleyeceğim burada. Bu bir. İki, sosyal konular. İşte turizm sektörüyle alakalı. Sektörün içerisinde onlarca departman var. Yani bu özel güvenlik Allah'ın emri değil. Değil mi? Başka mesleği de tercih edebilir. Otelde katçı var, F&B'ci var, meydancısı var, çöp toplayanlar falan var, işte teknik var, bahçıvan var. Var Allah var. Başka meslekten de yapabilir. Yani birçok arkadaşımız var. Bak doğudan geliyorlar mesela çoluk çocuk, karı koca. Buralarda çalışıyorlar, ekmek parasını kazanıyorlar. Ama bizim Karadeniz'den, batıdan, İç Anadolu bölgesinden, oralarda falan buraları çok fazla bilmiyorlar. Adam kafaya koymuş İstanbul'a gidiyor, oraya buraya gidiyor. Gerek yok. Gençler, genç arkadaşlar, Asım'ın nesli, Romalılar. Arkadaşlar, annenize, babanıza, ailenize, karınıza, marınıza yük olmayın. Çıkın gelin, 50 kere söylüyorum. Beni kızdırmayın. İşsizim diyen <laughs> odunlara sesleniyorum. Çünkü Türk erkeği bir odundur. Maalesef. Yani odundur derken yanlış anlamayın. Yani birazcık buraya gelirseniz anlarsınız, açılırsınız. Öyle öyle bana hak vereceksiniz. Sevgili dostlar, dediğim gibi sektörle alakalı bütün diğer departmanlarla da konuşacağım arkadaşlarım var. Çalışmak isteyen kardeşlerim de kanala geldiğinde otelin neresinde çalışır, nasıl çalışır, yaş ortalaması nedir, maaşlar ne kadardır, bunlarla ilgili bilgi sahibi ne olacak? Olacak.
İki etti. Üçüncü video benim çok bahsetmek istediğim ama ara ara videolarda konuştuğum, biraz da böyle milletimiz, bizim kültürümüzde tabu olan konular var. Yani nasıl diyelim? Nasıl diyelim lan? <laughs> Şimdi odun modun dedik ya, bana bir sürü kişi kızacak. Yani şimdi bir aradayken konuşmaktan çekindiğimiz konular var erkek erkeğe. Burada ben rahat rahat konuşacağım onları. Küfür etmeden, rencide etmeden, yasaklı kelimeler kullanmadan, RTÜK'ten ceza yemek, çoluk çocuk bayanlar da falan izleyecek illaki ileride. Onun için belli bir çizginin dışına çıkmadan bunları işleyeceğiz. Ne işleyeceğim? Dörtlü talking bak. İlk defa diyor belki birçok arkadaş. Nedir la bu? <laughs> Dörtlü talking, sosyal mastürbasyon, kadınları belirsizlikle yönetmek, kadınlar neden serseri ve piç erkek sever? Bak bunlar 10 numara konular arkadaşlar. Öyle birçok arkadaş kendi arasında fiskos fiskos konuşur. Ama birçok şeye çare bulamaz. Ya kişisel gelişimcilere giderler ya aptal salak bir kısım cemaatlere kendilerini kaptırırlar. Ruhlarını tatmin etmek, psikolojilerini motive etmek için. Hiç gerek yok arkadaşlar. Bu kanalda buna benzer konular ne yapacaksınız? Bulabileceksiniz. Kendi reklamımı da yapayım. <laughs> Öyle öyle. Abi sosyal hayatta her şeye ihtiyaç. Yeme, içme, gezme, eğlence. Anlatabildim mi? Bizler kapalı toplumuz. Kapalı toplum olduğumuz için de bakın yıl kaç olmuş, kaç yaşına gelmişiz. Hala birçok şeyleri konuşurken kendi aramızda çekiniyoruz, ürküyoruz. Öyle. Dolayısıyla bizlerin, benim buradan konuşmalarımı, videoları takip ederek birçok şeyden haberdar olabilirsiniz sevgili dostlar. Ne yaptık? 11 dakikayı devirdik. Bağıra bağıra konuşuyoruz. Ulan bana çay lazım ya. Abi ben ilk defa çaysız video çekiyorum ya. Orada içiyorduk böyle <laughs> kupa kupa eşek kadar. <laughs> Arkadaşlar benim bir kısım abonelerimden YouTube'da gezerken yurt dışı seyahatleri videolarını görüp gelen arkadaşlarım var. Herkese buradan selam gönderiyorum. Hoş geldiniz diyorum tekrar. Yani yurt dışına nasıl gidilir, pasaport nasıl çıkarttım, oradaki süreç nasıl işliyor, ondan sonra orada ev kiraları ne kadardır, ilçelerde nasıl, merkezde, başkent gibi büyük illerde nasıldır, İşte polis çevirmesi var mı, anlatabildim mi? Mesela ben polisle karşılaştım. Beni 2-3 defa <laughs> çevirdiler yavşaklar. <laughs> Havaalanında bir de havaalanından çıktık, enselediler. Göstericileri çekiyordum orada öyle tak tak. Orada durdurdular falan. Güzel hatıralarım var. Abartmadan, yalana kaçmadan. Öyle. Bizde neyse o. Yalan yok, hilaf yok bizde. Şimdi millete anlatıp da orada yurt dışına çıkmaktan soğutmayalım. Gerek yok. Bütün Türk erkeği yurt dışına çıksın. Çoluk çocuk ailece gezin arkadaşlar. Kafayı kırın benim gibi, atın kendinizi.
Herhangi bir yere gidin. Ama Belarus biraz pahalı, baştan söyleyeyim. Belarus pahalı. 10 milyon göt kadar ülke, uçak bileti çok. Ama rahat, güzel, fena değil. Aynı tarihlerde Rusya'ya ve Ukrayna'ya baktım. Biletler 1-1,5 civarında, yarı yarıya ucuz. Niye anlamadım. Neyse arkadaşlar. Bunlarla ilgili de video gelecek. Tabi bizde her şey var. Ama bizim kanal ayakkabı mağazası gibi. Her numara var bizde. Öyle Allah'a şükür. Tabi güvenlik, sosyal konular, ailevi konular, toplumsal konular. Öyle her şey var. Tabi ileride bayanların ve çocukların da izleyeceğini hesap ederek bazı cümleleri kuruyorum. Bazı videoları çekerken bunlara dikkat, ne yapıyorum? Dikkat ediyorum arkadaşlar. Sevgili dostlar, yeni arkadaşlarıma tekrar hoş geldiniz diyorum. Mesleğimizin dışında her türlü konuyla karşılaşacaksınız. Baştan söyleyeyim, kavga etmek, dövüş etmek, küsmek yok. <laughs> İstediğiniz şeyleri Instagram'dan, Facebook'tan veya YouTube'dan işte o yorumlar bölümünden sorabilirsiniz arkadaşlar. Küfür, hakaret olmamak kaydıyla. Arkadaşlarınıza mutlaka tavsiye edin. Güvenlik olmaz başka sektörde çalışmak isteyen kardeşlerimiz olur. Çünkü mahalle mahalle Antalya'nın bütün mahallelerini çekeceğim. Videoyu alacağım. Oradaki çalışma şartları nelerdir? Güvenliktir. İşte diğer departmanlara nasıl iş başvurusu yapılır? Maaşlar ne kadardır? Yaş ortalaması var mı? Falan filan. Mesela ben özelden yazdığım arkadaşlarımın bir kısmını Alanya'ya gitmeyi falan demiştim. Oradaki arkadaşlarımla görüştüm ama şartları biraz daha iyileştirmişler. Alanya'dan da videolar gelecek. Sebebini anlatırım videolarda. Onun için bu video bir değerlendirme videosu oldu arkadaşlar. Çok detaya girmiyorum. Anlattığım videolarda izlediğinizde bana hak vereceksiniz. Evet sevgili dostlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, abone olmayı ve gelecek videolardan haberdar olmanız için bildirim tuşunu açık bırakmayı ne yapıyorsunuz? Unutmuyorsunuz. Antalya'dan hepinize saygılar, sevgiler gönderiyorum. Allah'a emanet olun.